13. şekil. Buradan Center 2'yi seçiyoruz. Buradan line'ı seçiyoruz. 180 pardon, line'ı seçiyoruz. 180 mm sağa doğru çekiyoruz ve enter enter. Şimdi line'ı seçiyoruz. Yukarıya doğru 60 mm. Tekrar line'ı seçiyoruz ve aşağıya doğru 60 mm çekiyoruz ve enter enter. Şimdi buradan elipsi seçiyoruz. Tıklıyoruz. Bu uca tıklayıp tekrar getirip bu uca tıklıyoruz. Şimdi offset alıyoruz ve içeriye doğru 7,5 mm aşağıya bir çember daha açıyoruz. Ve offset seçip 7,5 yazıp onaylıyoruz. Şimdi tekrar offset seçiyoruz. 3.5'i yazıyoruz. Ve bu çizgileri çoğaltıyoruz. Evet. Şimdi burada continuous'u seçiyoruz. Çemberi seçiyoruz. Çembere tıklayıp 37.5'lik bir daire çiziyoruz. Trim seçiyoruz. Sağ tuş yapıyoruz ve temizlemeye başlıyoruz. Hatalı bir yeri silersek Ctrl Z ile geri dönebiliriz. Evet. Şimdi çemberi seçiyoruz. 30 mm'lik bir çember çiziyoruz. Tekrar çemberi daireyi seçiyoruz. 27 mm'lik bir çember daha çiziyoruz. Şimdi line'a tıklıyoruz. Merkeze tıklayıp sağa doğru çekerek Add tuşuna basıyoruz. 30 küçüktür 10 derece deyip açımızı veriyoruz ve Enter. Tekrar line'a tıklıyoruz. Buraya tıklayıp Add, yani CTRL Alt ve Q tuşuna basarak veya Alt GR veya Alt GR Q tuşuna basarak Add işaretini yapıyoruz. 30 mm uzunluk yazıyoruz. Küçüktür. Eksi 10 yazıyoruz. Bunu unutmayın. Eksi 10 çünkü aşağı doğru çizgi atacağız. Ve şu an çizgimiz tamam. Şimdi trim'i seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Ve bu kısmı temizlemeye başlıyoruz.
Evet. Şimdi bu modify yazan altta bu kısma tıklıyoruz. Ve burada array, bunu seçiyoruz. Buraya sizde farklı bir değer çıkacaktır. Daha önce ben çizdiğim için bu değerler çıkacak direkt. Buradaki ok tuşuna tıklıyoruz. Merkeze tıklıyoruz. Sonra buraya 9 yazıyoruz. Bakın buraya 9 yazıyoruz. Buradaki Select Object dediği buna tıklayıp buradaki çoğaltacağımız şekli işaretliyoruz. Herhangi bir yerde sağ tuşa tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi iç tarafını attı. Ve OK dediğimiz zaman şeklin iç kısmını tamamlamış oluyor. İsterseniz bir tane daha çizelim. Line'a tıklıyoruz. Sağa doğru 180 mm gidiyoruz. Tabi bunları Center 2 ile yapıyoruz. Evet, line 180 mm, enter, enter. Sonra tekrar line, merkezden 60 mm yukarı. Sonra tekrar line, merkezden 60 mm aşağı. Şimdi buradan elipsi seçiyoruz. Tıklayıp bu uca getiriyoruz. Bu uçtan tekrar bu uca tıklıyoruz. Offset seçiyoruz. Ve enter, pardon, offset seçiyoruz. 7.5 mm aşağısına bir çember çiziyoruz. Tekrar offset seçiyoruz. 3.5'lik bu çubukları çoğaltıyoruz. Evet. Şimdi continuous seçiyoruz. Çemberi seçiyoruz. Ve 37.5'lik bir çember çiziyoruz. Şimdi trim'i seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz ve temizlemeye başlıyoruz. Şimdi çemberi seçiyoruz. 30 mm'lik bir çember çiziyoruz. Çemberi seçiyoruz. 27 mm'lik bir çember daha seçiyoruz. Line'a tıklıyoruz. Merkeze tıklayıp add yapıyoruz. 30 mm uzunluk verip 10 derece açı veriyoruz. Evet. Tekrar line'ı seçiyoruz. Merkeze tıklıyoruz. 30 mm uzunluk verip eksi 10 derece açı veriyoruz. Bakın bu eksi 10 derece olacak. Şimdi trim'i seçip sağ tıklayıp bu içteki çemberi silebiliriz.
Ve artık bu direklere ihtiyacımız kalmadı. Şimdi Modify yazan yerin ok ucuna tıklayıp alttaki Array yazanı seçiyoruz. Önce bunu seçiyoruz. Sakın unutmayın. Merkeze tıklıyoruz. Sonra buraya 9 yazıyoruz. Sonra bunu tıklıyoruz. Çoğaltacağımız şekli işaretliyoruz ve sağ tıklıyoruz ve OK diyoruz. Şeklimiz tamam.